От души всем, кто со мной, то есть.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Granny Revamp oynayacağız. Modlu olan. Şöyle başlayalım. Arkadaşlar burada şey var. Mesela Grandpa var. Yani Granny birdeki evde yani hem Grandpa, Slendrina hepsi var yani. Öyle. Weapon table olsun. Table olsun. Şimdi baştan göstereceğim oyunu. Hatta silahları da açtım. Bakın şimdi sağda gösterecek hepsini. Görüyorsunuz silahları. Burada full silah var. Tüm silahlar yani. Bunu nasıl alacağım? Facecam'i şöyle yapacağım. Tamam. Şöyle şöyle facecam'de şöyle yapacağım. Tamam. İşte arkadaşlar böyle bunu alıyorum. İşte mermileri dolduracağım böyle. Mesela dur şunu şöyle yapayım. Gelsin bir. Neredeyse. Bekliyorum. Şöyle şöyle şöyle, şöyle devirdim. Bakın. Geldi mesela bunu böyle vurdum. Yani Grandpa'yı arayacağız. Grandpa nerede? Bakalım bakalım Grandpa nerede? O burada diye biliyorum. Elim şapta kalsın. O burada oluyor çünkü genellikle. Kadar. Arabanın anahtarı çok iyi. Bu da kod. Arabanın anahtarı yukarıda. Buradan gidelim. Nerede ki acaba? Çok merak ettim. Nerede bu ya? Açık oluyor genellikle burası. Burada oluyor genellikle. Burada da. He, ben Grandpa'yı açmayı unuttum. Doğru. Doğru.
Sabaha kadar bakacağız mı? Ananı. Yani böyle gösteriş için dedim. Geldi. Şöyle bir vuruş yaptım. Yani böyle. İşte bunu alıyorum. Tabi bu doldur. Geliyorum böyle. Yok. Gazolini patlatırım. İşte şöyle vur. Ya ben mal mıyım ya? Ya bir şey olmaz ya. Arabadan kaçmayacağız. Çok iyi. Playhouse en sevmediğim. Şunu dövebiliyoruz. Git. Git sen şöyle. Sen şuraya sokabiliyor musun? Oyunu öyle bir yapmışlar ki. Bug bile çalışmıyor yani. Bug bile çalışmıyor oyunda. Şurada şey var. Şuraya açacağız. Bir şeyimiz kalmadı bunu. Sanki alt tarafı da açıyorduk. Dur şöyle yapayım da. Çok fazla ses geliyor. Şöyle yapınca herhalde iyi ses geliyordur. Yeni aldım kulaklığı bu arada. Öncekinde siz şu maviyle gördünüz. Burada. Abo bir korktum. Abo dur şu an bekle. Aa kalbim çok kötü. Kulaklık da çıkıyor kulağımdan. Hafifçe. Abi çok korktum. Ah çok korktum.
Vuracaktım mesela. Sen olsun. Hayırdır lan? Bir buçuk dakika gitti, bir buçuk. Tamam artık cıvıtmayalım. Ama yakın yerlere atalım. Mesela şuraya. Şu kalsın. Mesela şunu da dolduralım. Şunu da doldur. Mesela şunu da. Şuraya mesela buralarda falan geçerken. Eğer dibimizde. Mesela şunu da yap. Şunu da aşağı. Bir dakika, bir dakika. Şunu da. Ben gelmesene. O da bende kalsın. Hiçbir şey yok. Ya sen orada niye niye pusuyorsun ki? Slenderina da pusu yap ya. Sen üstüne. Şimdi tüm Türkiye oturup bekliyoruz Granny'nin gelmesini. Ama haksızlık bu ya. Arkadaşlar önceki videoya çok destek verdiniz. Çok sağ olun. Valla geri geldiğimde bu kadar destek vereceğimi hiç beklemiyordum. Hepiniz çok sağ olun. Çok seviyorum sizi. Arkadaşlar keşfetten gelenler abone olun. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Global'a çıkalım. Kitabı at. Hadi hadi vursana ha. Ha ha. Parçalara ayırırım seni.
Yani biz buraya hiç bakmadık. Şuralara da bakalım. Yani ne olur ne olmaz. Cogwheels'ı alalım. Ne olur ne olmaz. Bir bok çıkar. Zaten ben oyunu bitirme amacım yok şu an. İstesem bitiririm. Çok iddialı konuşuyorum. Ya bitiririm derken yani. Şey yaparım istedim yani. Güç güdümü yükseltirim. Daha da oyuna odaklanırım. Çok odaklanırım. Bir de uzun sürer yani video. yirmi dakika falan olur. Kesmeyle uğraşamam. Zaten on iki dakika video yapıyorum. Kese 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 boş yerlere on dakika dokuz dakika falan oluyor video. İşte yirmi dakikalık video yapsam on, on dört on beş dakika falan olur. İstemiyorum. Kod aşağıdaydı. Playoff'u alacağım oradan. Geldi. Kapı açtı. Bir daha kapı açtı. Geber yani, ne yapayım? Bunu tekrar aktifleştireyim. Gelin. Hı, kalsın burada. Ha şurada arabanın anahtarı vardı. Dur. Şunu alayım. Nerede arabanın? Ha. Burada ne var? O çevirme şeyi mi var? Yok, hiçbir şey yok. Teddy var. Teddy'yi alırsa. İçeri gir. Pompa var. Hop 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 hop. Ya. Dön. Heh. Değiyordum. Ciddi misin sen? Bak. Hemen alacağım. Ya oğlum niye alamıyorum ben? Onun yerine sen gel şuraya, sen şuraya çek.
Bekle. Ses yükselecek. Gerizekalı o benim. Aa, buz şeyine takılmış. Gerizekalı. Yukarı çıkayım derken değil mi? Aynen. Malın oğlu. Ha? Öyle kalırsın işte. Aptal. Hop şöyle yaptık. Mal. Yap. Sürdüm. Canavar mısın sen amına? Var çocuğu bir yerden çıkacak gibi. Hadi. Seni kafandan vurayım şöyle. Şu. Amacımıza doğru gidelim. Heh, o şuradaydı. Kalk yol çıksın. What the he? İki tane. Sen nasıl oluyor? Bu geldi bu arada. İşte ya küçük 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 küçük. Ya küçük küçük. Yani neyse arkadaşlar, video o kadar da. Hoşçakalın. Bay bay.